Orada. Dolayısıyla da onları şimdi biraz rahat bırakayım. Ben size evet işte gördüğünüz gibi bu yapılardan biraz söz edeyim. Bu videomu tamamladıktan sonra da bu videomu kapatıp evet yeniden deklanşöre basıp size farklı bir durumu, farklı bir şey anlatacağım değerli arkadaşlar. İşte o zaman göreceksiniz orada ne var ve onun ne olduğuyla ilgili de size doyurucu, nefis bir bilgi aktaracağım. <coughs> Evet. Arkadaşlar bakın, mermer e, yapısı. Evet, gördüğünüz gibi burası bir mermer yapısı oluşmuş kayanın üzerinde. Evet. Ama hemen alt tarafında kumsu bir yapı var. O da yine belli milyonlarca yıl içerisinde ne yapmış arkadaşlar? Fosilleşmiş. Evet, gördüğünüz gibi bakın hemen elimde şunu çıkarmaya çalışacağım. Buradan kopmuş oynuyor ama evet çıkaramadım. Evet, bu gibi yerlerde çekiç kullanmıyorum arkadaşlar. Ee, çünkü niye çekiç kullanmaya gerek duymuyorum. Çekici biz genelde e, dağlarda ve e, konglomeralar dediğimiz çakılların arasında kullanıyoruz. Dolayısıyla da burada çekicimi arabamda bıraktım. Hiç çekiç kullanmıyorum. Evet, nefis bir havanın olduğu güzel bir günde başladık ve hiç stop yapmadan anlatımımıza devam ederken inanın ki bu videom e, hemen İstanbul'un kulağının küpesinin dibinde çektiğimiz bir videodur arkadaşlar. Evet. Şimdi bu videoların e, amacı sadece değerli seyircilerimizin işte videolar seyredilsin, kanalımız reklam alsın, para kazansın değildir arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Bizim çekmiş olduğumuz her video seyircimizin ve bizim izleyici kitlemizin menfaatine yöneliktir arkadaşlar. Bilgiye yöneliktir. Bilgi aktarımına yöneliktir değerli arkadaşlar. Evet. Uzun zamandır tabii ki evet başka işte yazılarım var. Ee, yine bir kitap çalışmam var arkadaşlar. Evet, bin beş yüz sayfalık, e, beşer yüz cilt, yani beşer yüz sayfa olmak üzere üç tane kitap çalışmam var. Yine doğadaki bilinen ve bilinmeyen mineraller, Değerli taşlar açısından çok nefis bir kitap e, hazırlıyorum. Ve bu kitabımı da arkadaşlar e, hazırladıktan sonra eğer anlaşabilirsem bir matbaayla bastıracağım. Yoksa dijital kitap olarak da ileriki zamanda yine yayınlayabilirim. Ve işte gördüğünüz gibi altınlar diyoruz. Ve şöyle hemen şöyle bir yaklaştıralım. Yaklaştıralım şöyle. Evet. Altın. Hani kuyumcunun önünden geçiyorsunuz ya arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Ha, kuyumcunun önünden geçerken bakıyorsunuz. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet. Pırıl pırıl o vitrinlerdeki altınlar bunlar arkadaşlar işte bunlar. Bunlar altın. Evet. Arkadaşlar doğada olmama rağmen kurallara uyuyorum. İnanın ki maskemi çıkarmıyorum. Onun için kusura bakmayın, hava e, sıcak ama güzel güneşli bir hava olmasına rağmen hafif bir sert e, rüzgar da esiyor. Dolayısıyla da yer yer affedersiniz insanın burnu da akıyor. Onun için bazen burnumuzu çekiyoruz. Kusura bakmayın. Hiç sevmediğim şeydir ama yapacak bir şey yok. Evet. Tabii doğada e, bir deniz kıyısında öyle evdeki gibi mendil bilmem ne bulamazsınız. Evet ama yine de tedbiri elden bırakmıyorum. Ve maskemi e, takmış ve asla burnumdan aşağıda indirmiyorum arkadaşlar. Çünkü e, kanunların ve kuralların koyduğu e, nizama bizim hepimizin uyması gerekiyor. Biz büyükler uyacağız ki küçükler de bize baksın, uysunlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın kuarsit yapıyı görüyorsunuz. Yine evet. Evet katman katman oluşmuş. Bakın. Evet, şöyle aşağıya doğru gelirsek. Evet katman katman oluşmuş. Evet bir kaya yapısını görüyorsunuz. Bu kaya yapısındaki katman katman oluşma zaman dilimi içerisinde oluşmuş bunlar arkadaşlar. Bakın sanki evet granit yapısı dediğimiz bu ama zaman içerisinde katman katman oluşmuş arkadaşlar. Çok da e, evet güzel görünüyor. Ve bunlar tabii ki değerli bilgiler arkadaşlar. Doğa severler. Evet doğada evet araştırma yapacak insanlar insanlarımız için son derece önemli bilgiler arkadaşlar.
Evet. Selami Bey e, diye bir arkadaşım var benim. Kendisi e, <laughs> çok sevdiğim bir arkadaşım. Sağ olsun. Her zaman da beni arar. E, Selami, kulaklarını çınlatıyorum kardeşim. E, bak hoca gene durmuyor yerinde ha. İşte bu katman katmanın içerisinde arkadaşlar yer yer sürüklenen altın yapısını da görebilirsiniz. Evet, bugün tabii ki size bir elmas videosu sunmuyorum arkadaşlar. Bunu bilmenizde de fayda var. Bugün Marmara'nın, İstanbul'un hemen kulağının dibinde Balıkesir'in dağlarından sökülmüş ve buraya kadar sürüklenerek, evet, çeşitli vasıtalarla getirilmiş kayaları ve kaya yapısını ne yapıyorum? Yerinde inceliyorum arkadaşlar. Bakın işte gördüğünüz gibi şu altın ve işte bu katmanların zamanla oluştuğundan da demin zaten söz ettik. Çimentomsu bir yapı, ancak nereden baksanız aşağı yukarı bir yirmi beş milyon yıllık bir kaya yapısından e, söz edebiliriz arkadaşlar. Evet. Evet, şimdi tabii ki burası biraz şey, hemen tutunarak hoppa. Çok tehlikeli yerlere de bazen şey yapıyoruz arkadaşlar. Hemen o bir hamlede çıkıyoruz. <coughs> Yalnız bu gibi alanlarda arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir şey var. Allah korusun gelirsiniz şöyle hemen yanaşırsınız şuraya, ayağınızı basarsınız bir taşın üzerine şöyle basarsınız. Taşın altı boşluktadır. Evet. Bir anda başka bir taşın üzerinize düşmesine neden olabilir. Onun için çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sağlam temeli olan taşların üzerine basmanızda fayda var. Çünkü bakın depremler olduğu zaman yer yer zaman zaman işte gördüğünüz gibi bakın bunlar denizin güçlü dip dalgalarıyla boşalmış, üstünde on on beş tonluk yirmi tonluk kayalar var ama alt kısmı bir mağara gibi, evet, boşalmış ve bu tehlikelerden kendinizi muhafaza altına almanızda çok ciddi fayda görüyorum arkadaşlar. Evet, yine bir kayanın üzerine çıktık ve <laughs> bayıldığım bir görüntü var. Şimdi size o görüntüyü evet aktaracağım. Şöyle tabii ki kameramı kullanırken evet şöyle büyük kamera var elimde. Hemen şöyle biraz yaklaştıralım. Evet arkadaşlar, bu görüntü demin anlattığım altın görüntüler arkadaşlar. Taşın içerisine girmiş.
Ve işte size altınlar. Şimdi tabii bir takım seyircilerimiz diyecek, hocam bu pirit değil mi? Arkadaşlar bakın, biz bu işin uzmanıyız. Bunlar asla pirit değil. Zaten az önce e, piritten de bahsettik. Yer yer kayaların içerisinde pirit de olabilir. Hatta altınla birlikte pirit olabilir. Ama bu saf altın. Evet, saf altından söz ediyoruz. Kayaların üzerinde bunları evet şöyle sizlere gösterelim. Biraz daha yavaş çekiyorum ki arkadaşlar görme şansına sahip olasınız. Hemen şöyle biraz da şöyle parlayan kısımlarına şöyle bir göz atalım. Şöyle yakın mesafeden şöyle bir bakın. Kuyumcu terazisi gibi maşallah. Evet. Bakın arkadaşlar şu an altının üzerinde geziyorum ha. Evet. Emektar botlarım. <laughs> Evet, emektar botlarım ve ben. Evet. Can'ın emektar botları, bakın altınların üzerine basıyorum arkadaşlar. Çok şanslıyım. Evet. Hakikaten. Evet arkadaşlar, ben e, çiftçi bir e, ailenin e, çocuğuyum. E, Allah rahmet eylesin, babam rahmetli. E, çok düzgün, çok dürüst, çok erdemli, e, ahlaklı ve erdemleri olan namuslu bir adamdı. Hakikaten bizi de öyle yetiştirdi. Tabii çevremizde bizi çekemeyen ahlaksızlar, namussuzlar, şerefsizler çok. Ee, buradan bunu söylemekte fayda var. Evet, e, çevremizde var bunlardan. İşte eşeğe gücü yetmez, ya arkadan iki çift laf eder veyahut da ki e, kalkar arkadan iki söz söyler filan. Onlar bize vız gelir tırıs geçer. Ee, evet, köyde e, çocukluk yıllarımda ben çok meraklıydım arkadaşlar. Ee, bir nabit altın bulmuştum. Ee, şimdi düşünüyorum da o nabit altınmış. Onu e, babam rahmetli bir merek kazmış, saman mereği, ama daha duvarlarını çekmemiş. Biz oradan çukuruna doğru kayak yapardık komşu çocukları e, ile birlikte. Mehmet diye bir e, komşunun çocuğu vardı. E, şimdi köyde yaşıyor. E, biraz iş hayatında evet e, başarısız oldu ama yine de efendi bir çocuktu bizim yaşıtlarımızda. Biz tabii onlarla kay- kayak kayıyoruz. Karda değil ama topraktan kayıyoruz. Hemen sarı bir bir şey buldum ve anneme götürmüştüm. Annem bunun altın olabileceğini falan söylemişti. Sonra ben onu kaybettim oynarken filan. Şimdi tabii yıllar sonra bu seviyeye geldik elhamdülillah. Bu seviyeye geldikten sonra İşte gördüğünüz gibi altınlarla, elmaslarla bir nevi üzerine işte bu şekilde basıyor ve bir nevi oyun oynuyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bakın. Altınların üzerinde hoca geziniyor. Evet. Ya çok şanslıyım. Evet. Sizin kuyumcuda seyrettiğiniz o güzel altınların şu an ben üstünde geziyorum. Ayağımı basıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi geriye dönüyorum. Asıl bugün, bugünün manevi ehemmiyetine uygun e, bir <coughs> e, taşın peşindeydim. O taşı bir şekilde gelip araştırırken e, hemen yakalayıverdim, buluverdim ama hemen yakınında iki tane genç kardeşimiz orada mangal yapıyordu. Onlara ne yaptım? Hiç, evet, biraz ileri gitmelerini söyledim. Ancak hiç onlara rahatsızlık vermedim. Ve hemen evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. İnanın ki pırıl pırıl yanıyor. Evet. Harika. Şahane. Evet. Arkadaşlar bakın. Katmanlar diyoruz. Bunu e, ciddiye almanızda fayda var. Evet, şöyle bakalım. Bu katman oluşuyor. Sonra bu katman oluşuyor. Sonra bu oluşuyor, bu oluşuyor. Böyle sırayla katmanlar oluşa oluşa gidiyor arkadaşlar. Evet, doğa zaman zaman yer yer kayaları kendisinden de oluşturabiliyor arkadaşlar. Tabii ki bu çok kısa bir sürede olmuyor arkadaşlar. Uzun bir zaman geçiyor. O uzun zaman dilimi içerisinde evet, bunlar oluşuyor. Evet, çocukken şu su yalağını görünce arkadaşlar, evet, köy çocuğu olanlar bilirler. Evet, şöyle biraz alalım. Evet, şu yalaklardan su içerdik arkadaşlar. Evet, harika. Evet, şu su yalaklarından, evet, gördüğünüz gibi bunlardan köyde biz hayvan filan otlatırken, koyun, kuzu, inek, dana otlatırken arkadaşlar o yalaklardan su içerdik. Ben köy çocuğuyum arkadaşlar. Evet, bakın tekrar hemen şuraya bir göz atmanızda yarar görüyorum. Altın molekülleri taşların üzerinde, altın yapısı taşların üzerinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi katman katman, evet, işte pırıl pırıl. Evet, insanoğlu, bakın gördüğünüz gibi, evet, insanoğlu bunu Tabii belli teknolojilerle toplanıyor arkadaşlar. İşte bu altın kayası arkadaşlar. Bunun içerisinde hemen size izah edeyim arkadaşlar. Bakın hemen üst kısmına baktığınızda şu altın yapısını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Evet, biraz daha şöyle kameramızı tutarsak. Evet. Görüyorsunuz ve bu yapıyı size şöyle de tarif edebilirim arkadaşlar. Şu yanda gördüğünüz çizgi çizgi olan şunlar hepsinin içerisi katman katman altın doludur arkadaşlar. Belki böyle bir kayanın içerisinde inanın ki belki yarım kiloya yakın altın bulabilirsiniz. Evet, altınları geride bırakıp devam etmek zorundayım. Evet arkadaşlar, bakın kum yapısından oluşmuş.